Evet arkadaşlar, geri geldik.
Evet, ufak bir kaza yaşandı ben.
Kamera düşmesi.
<laughs> Elimin kolumun nereye uzandığını bilemediğim için kameraya vurmuş bulundum. Şimdi bu bir güneş ve hareket ediyor gibi durmuyor.
Hmm.
Yani burada gece gündüz
Yok.
belli ki.
Ama yeterince karanlık uyuruz yani. Ki zaten şu anda uyuruz.
Hı hı.
Yani ben ateşin başında oyalanıyorum böyle. Onu keşfettikten sonra
Uyuyacağız mı? Uyuyor muyuz?
Atın gelmesini bekleyeceğim ben. Ben nöbet tutuyorum abi.
bir şeyler yiyip yatarız.
O zaman bir konsey var.
Save mi?
Şeyim çalışıyordur herhalde.
Neyin?
Avrat.
Tabii Avran çalışıyor.
Artı 5 mi?
4.
Item item varsa eklemeyin.
Ha.
Wisdom artı 3.
Cloak of Protection'lar falan.
Konum o zaman benim çok düşüyor.
20, 24.
<laughs> Senin health'in melt'in gitti.
Tabii. Health, health, melt. Patates oldun sen.
<laughs>
Benim kaçtı ki health?
Neyse tamam onu.
Artı sıfırdı o, onu hatırlıyorum.
Senin aura yok mu şu an yani?
Auram var. Karizmadan geliyor. Hayır.
Ha, iyi bak.
24.
Tamam.
Bir saniye. Biz kaç oluruz?
Konsey.
Hı hı.
Dezavantajlı.
Dezavantajlı mı atıyorsun?
Ha, dezavantajlı.
<laughs>
Tamam yine 24. 17, 18 attım kardeş ya.
15. Ha, artı 7.
8.
22.
22, 8. Abi sen otururken yorgunluktan Exhaustion 5'e düşüyorsun. Exhaustion 6'da ölüyoruz. Tamam mı?
Tabat gelene kadar dinler
Exhaustion 5'te hızın yarıya düşüyor. Sen otururken bayağı bacaklarını kontrol edememeye başlıyorsun. Tamam mı? Ve bir süre sonra bacakların uyuşuyor besinsizlikten. O potasyum pompaları falan düzgün çalışmıyor. Tamam mı? Ve bayağı ayağa kalkamıyorsun yani.
oturdum kaldım yani.
Evet.
Exhaustion neyle iyileştirilir? Büyü Restoration mı?
İşte aynen çeşitli speller var.
Cure Wounds falan işte.
Normalde dinlenince geçiyor falan.
Hı,
Cure Wounds değil.
değil.
O spell Cure Wounds değil.
Tamam.
O spell bende yoktur. Tamam.
Lesser Restoration yok mu oğlum işte sende?
Var.
E bu...
Hemen.
Tamam işte at bize hadi ya.
Blinded, Deafened, Paralyzed, Poisoned diyor.
Ha.
Hı. Çeşit demiyor.
Exhausted demiyor. Gentle Repose atayım öyle 2 dakika.
Ben yatıyorum uyuyorum ya.
<laughs> Lütfen ölme.
Tamam. Adam niye siz atsın oğlum?
Ben yattım.
Kendini atar önce.
Ya atsın ne yapıyorsa yapsın kendine gelsin sonra bize de atsın.
İşe yarayabiliyorsa.
Gene benim şu anda second level, şey, ikinci level spell slotum kalmadı zaten.
Abi zaten neyiniz kaldı ki öncelikle?
Ya zaten şu Paladin'den biz bu zamana kadar ne hayır gördük ki deyip dönüyorum yatıyorum uyuyorum.
30 heal'larken öyle demiyorum.
Sen beni hiçbir kere heal'lamadın. Geç onu.
Birini heal'ladım ama
Hayır. Hep Tamyor'un Paladinleri heal'ladı en son o kadar.
hayır.
Kendi aranızda birbirinizi yiyorsunuz.
İşte kaos diyorum.
Tamam mı? Laf atıyorsunuz.
Ben meditasyon yapıyorum.
Sen meditasyon yapıyorsun.
<laughs>
Ne düşünüyoruz abi?
Şey, mind'ımı blankleştiriyorum. Sadece dinlenmeyi düşünüyorum.
Zihnini boşaltıp sadece dinlenmeyi düşünüp kendini sanki böyle saçma sapan acayip bir yerdeymiş değil de güzel bir sahil kasabasında sabah kalkmışsın, denize girmişsin, çıkmışsın ve güneşleniyorsun gibi düşünüyorsun.
Aynen öyle.
Evet. Bunu düşünürken bana bir yüzlük atıyorsun.
Aynen.
Uyuyor. Uyurken hiçbir şey atmıyor.
10.
10. Pasif Perception'ın kaç?
Perception'ım galiba 17 miydi? 17.
Items falan.
Yani
Tamam. Şimdi ben bir stealth atayım.
takmaya geliyor.
17 dedin değil mi? Abi sen işte biraz uzaklaştın, meditasyon yapıyorsun ya. Ya böyle altındaki toprağın hafif bir, kumun hafif bir oynadığını hisset. Tamam mı?
Refleks olarak zıplayabiliyorum.
Sen refleks olarak zıplıyorsun.
<laughs>
Zıplarken yerden çıkmış bir ağız şöyle kapanıyor. Bana bir refleks save at. Dex save at.
Dezavantaj ne?
Evet.
İyi, 18, 17. 24. Batu'nun şeyi yok şu an, uzaktayım diye.
Süper. Aynen.
24.
Kaçıyorsun. Eleman seni ısıramıyor. Bir aşağıya doğru baktığında abi seni tamamen çok rahatlıkla yiyebilecek bir şey.
Kumun içinden mi çıktı?
Bir ağız. Tamam mı? Kumun içinden çıkmış. Tam yani senin oturduğun yeri merkez alıp iki çeneyi şöyle açmış. Sonra şöyle çıkmış. Tam kapatacakken bu yani sinek kapan çiçekler falan var ya.
Hı hı.
Onlar gibi seni kapacakken sen yukarıya doğru sıçrıyorsun. Altında kapanıyor. Gerçekten bir şey, acayip bir yapı yani ne olduğunu da anlamıyorsun ama dişleri falan görüyorsun. Kapanıyor. Sen uzaktan izliyorsun. Şok içinde. Sen zaten uyuyorsun. Ondan sonra kaçsan altından çıksa kaçamazsın da hızın sıfır yani. Hayır. Sonra kapandıktan sonra kumun içine geri giriyor.
Ben bunların yanına gidiyorum.
Evet.
Gitmemiz lazım.
Ayağa kalkacak halim yok.
Ben de taşımaya çalışırım.
Ya uyuyorum.
Geldi. Gitmemiz lazım falan diyor. Uyanıyorsun.
Tik kalk.
Niye, ne oldu?
Oğlum yerin altında kumun içinde yaratıklar var.
Burada yok. At burayı kazdı. Burada yoktu.
Lan kalk deyip tekmeliyorum hafif böyle.
Beni şu ağaca falan çıkar. Vallahi bak kalkamıyorum.
<laughs>
<laughs> Böyle falan kolumu çekmeye çalışıyorum.
İsim veriyorum bu arada.
Kalkıyorum.
Tamam. Kalktın söve söve.
Evet. Ateşten bir parça böyle ucu yanan bir odun alıyor.
Aha.
Sonra yanmamış odunları alıyor. Toprak bir yer var mı?
Var.
Tam toprak bir yere gidiyorum.
Grimdorn'un at nerede?
Orada yatıyorum. A şeyleri açıyorum.
Yiyecek su falan almaya gitti.
Tamam.
Odunları böyle bir ateşi oraya taşıyorum yani bir şekilde. Sonra orada yatıyorum.
Tamam. Taşı ateşi taşıyor. Sen paladini çekiştiriyorsun. Sürükleyerek götürdün.
<laughs>
Ateşin kenarına bıraktılar şöyle.
Tamam şöyle ölü Salih gibi duruyorum abi. Beni şu ölü Salih'im. Ölü Grimdog.
Ben ateşin başında oturuyorum yani. Bir şey yapmıyorum.
Tamam.
Şey buna
Yattım, uyuyorum ben direkt.
Tamam.
çalışmaz mı ya?
Ney?
Yönlendirme çalışmaz değil mi?
Öyle.
Sen uyuyorsun.
Hastalık iyileşiyor ya.
Bu baygın, ben bari atta yok nöbet tutayım. Exhaustion falan hak getire yani günde.
Tamam. Tut abi. Tabii.
<laughs> Yok bu bir potion motion.
Ne oldu itemlar gidince bir patates olduk.
Sadece itemlar mı gitti?
<laughs>
Hayır, itemlar gitti bir de yani üzerimizden tır geçti yani.
Ya kombata girmişsin de canın yarıya düşmüş gibi düşün. 3-5 tane debuff yemişsin gibi. Nedir ya?
Tabii canım.
Nedir exhaustion 4-5 nedir yani?
3-5 debuff dediğin eksi 4 kon yiyorum ben şu anda.
Abi sen nöbettesin bekliyorsun. Sen zaten döndün uyudun falan. Aradan belli bir süre geçiyor. Ne kadar süre geçtiği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Çünkü güneş tırnak içerisinde güneş bekliyor.
Sabit duruyor.
Biz böyle çırılçıplak mıyız?
He.
Hı, donmasın abi.
Donumuz var yani.
Aynen. Bir süre sonra at geri dönüyor.
Şükür.
Vestige. Sen şöyle şükür deyip trip attığın için kafanı eziyorsun şöyle.
Trip atmıyorum ya. Agaya şükür diyorum ya.
<laughs> Abi dişleriyle şöyle sivri sivri dişleri var demiştim ya. Ağzında şöyle dişlerini saplayıp taşımaya başladığı, taşıyıp getirdiği daha doğrusu bazı hayvanımsı şeyler var. Hayvan diyemiyorum. Tamam.
Şu anda fark etmemek için.
Ondan sonra
Bir kovada su.
tabii gitmiş parası neyse vermiş almış kovayla. Bir tane köye gidiyor kuyudan çekiyor şöyle şey. Ondan sonra su yok. Tamam.
Ele getirecek.
Zaten nasıl taşıyacak artık diğer bir soru gerçekten. Önüne bırakıyor.
Senin halin yok değil mi?
Ben uyandım mı?
Bir level'dan
Aa, şey seslerine uyandı.
Kalkıyorum.
Purify Food and Drink atmak istiyorum öncelikle bu arada.
Sen bir tamam şöyle
Purify'ı koyuyorum, sonra pişirelim onu.
tamam, hastalıkları falan iyileşiyor bundaki.
Zaten biz de hastayız ya. Ya bu kadar kasıyoruz.
Yenebilir hale geliyor ya.
Şimdi hastalıklar tekleniyor.
Daha bir güzel ya şimdi getirip bıraktığı şeyler mesela tavşan var. Mesela sizin üstünüzde deney yaptırttığınız fareye benziyor.
E tamam, o hastalık bizde de var ve şu anda item olmadığı için o hastalık
Tamam.
İyi de niye kuduz oluyoruz bir yandan da hani bir de kuduz.
ilerliyor. Yani o yüzden hani onu yemişiz, pür pak yapmış, ne fark eder?
Vallahi hastalık ilerliyor.
Tadı nasıl?
Buradaki olay bu.
Tadı nasıl acaba?
Hı?
Tadı nasıl acaba? Bu
Ben pişiriyorum yiyorum ya. Ya iyiyle düzelttikten sonra
Neyle pişiriyorsun?
sopaya takıyorum.
evet.
Ha bayağı full. Full body.
Ne yapayım?
Tamam.
Şöyle söküyorum, yırtıyorum, tırnağımla yırtıyorum bağırsağın şeyini.
Tamam. Soruyorum ya bir şey demiyorum.
Söküyorum içini.
Etrafta yakılmamış bu tahta parçalarından falan var mı?
Var.
Ben de orada bir ateş yakmayı deniyorum şeyle. Prestidigitation'la. Benim ateşim ne renk oluyor?
Station'da gerçek ateş yakabiliyor musun?
Tabii. You instantly light a small campfire.
Şu işte.
Campfire.
Tam campfire işte.
Bunu yakarsın.
Campfire mı?
Yok, bununla ya campfire'ı yakarsın.
Yo, burada light a campfire.
Bak şimdi şunu uçtan tutuştum.
Tamam. Aynen. Torch moch campfire falan yapıyorsun. Tamam.
Şimdi taş getirdi ya bize.
Rengi ne renk oluyor?
Bir dakika. Ne?
Rengi siyah ateş değil de normal turuncu ateş.
Normal. Diğeri nasıl yanıyorsa öyle yanıyor. Hayır. Normal ateş nasıl yanıyorsa diğeri. Bu da öyle yanıyor.
Ha, onun gibi yani. He.
Aynı renk.
O zaman bunu da pişireceğiz.
Kanka şimdi taş var mı?
Bak.
Tamam, iki taşı birbirine vurup bir parça koparacağım.
Hı.
Onu o büyük taşlarla bıçak ucu gibi yapıp derisini yüzüp sonra iç organlarını çıkartıp deniz suyunda yıkayıp asosa tuzlu su.
Bıçak ucu gibi kullanacağım. Hı.
Ondan sonra bir sopaya geçirip böyle çevire çevire pişireceğim.
Tamam. Yavaş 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 pişiriyorsun.
Alican, bir de ben bir şey soracağım.
Ah biraz patates olsaydı. <laughs> Üf diyormuşum.
Değil mi? Bu yine Prestidigitation'da flavor up dediği ne için diyor? Şey, you chill, warm or flavor up. Madde.
Tadını iyileştiriyor herhalde.
Bakayım abi bir dakika.
Tadını iyileştiriyorsa işte yerken bir <laughs> onu yapıp yiyelim.
Ha.
Kusmayalım sonra yediğimiz şeyi.
Aynen. Aynen onu diyor abi.
Tamam, piştikten sonra da ben güzel bir spicy, hoşumuza gidecek bir tat vereceğim. Etlere öyle yiyelim.
Tamam. Derdimiz bu ama. Yani bizim
<laughs> Derdimiz bu da adam bayıldı açlıktan ölecek yani.
Yani.
tamam. Yemeğinizi yiyorsunuz.
Hatta hayvanların kanı falan var mı ya? Bunları aslında bir Batuhan'a içirmemiz, şey Grimdorn'a içirmemiz. Yok ya.
Değil lan. Temizledim işte.
Al iç. Al, al kanı iç. Açıyorum ağzını.
Nasıl?
Böyle ağzından akıtıyorum. Ne yapayım?
İçiyor muyuz?
Abi purified değil mi şu an?
Baba sen zaten disease'e immünsün
Purify.
Bana komuyor zaten.
da.
Ben bunlar için spell slot'u yaktım.
Hı hı.
Yok, ben tadı da güzel olsun.
Ama şey farklı plane'deki hayvanın kanıyla beslenmek diyorsun herhalde.
Bilmiyorum işte. Orasını bilemem. Ben yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz diyorum.
Ben normal yiyeyim şimdilik. Normal yiyeyim. Vampir olarak çıkmayalım buradan. Nerede olduğumuz belli değil zaten.
Tamam. Siz yemeği yiyorsunuz. Su yok. Hayatınızda yediğiniz en iyi yemek değil ama yiyince en iyi hissettiren yemek oldu. Abi öyle bir açmışsınız ki.
<laughs> Ölmüyoruz çünkü.
Zaten mideler küçülmüş. Tamam mı? Düşündüğünüz kadar da yiyemiyorsunuz yani. Ondan sonra bir yiyorsunuz, kusuyorsunuz, bir daha yiyorsunuz falan. Tamam mı? O hissiyat gitsin falan diye böyle karnınızı doyurup sızıyorsunuz. Yemekte yiyince tamam mı? Artık uyuyakalıyorsunuz yani. Destitute da başınızda nöbet tutuyor. Ne yapsın gariban yavrum? Öyle bir gözüyle bir yere, iki
Canım ya.
Bir çağ.
gözüyle başka bir yere bakıyor. Takılıyor yani.
Bu unicorn değil mi?
At. Yani o orijinali at.
Şey. Evet, ama şey çıkmış.
Aynen boynuz çıkmış. Evet.
İyi, uyuyorum ben. Hiç umurumda değil.
Abi ben bam.
Full rest. Tamam, long rest falan değil. Full rest. Peki. Kim sen atmıştın, bir yüzük at. Sen de attın hatta şey için sen de at.
Batuhan atsın ha aynen.
Sen at.
Ben en uyuyanımız olarak 7.
<laughs> Abi müthiş.
O zardan vazgeçmiyor. Vazgeçmediği sürece de başımıza bir şey geliyor.
Bir de
Ve inspiration yapayım mı ister misiniz?
<laughs> cidden çok kötü ki.
Çok kötü gelmiyor. Bu zar gayet dengeli. Bak 51 geldi.
Şunu bir atar mısın?
Artık bir
Seni anlıyorum.
Ama şey noktasına geldik değil mi kardeşim? Hayır.
Evet. Şunu bir atar mısın?
Şunu bir atar mısın kardeşim?
Ha, 61.
7'den daha iyi. Bak.
Belki 7 iyi. Ne biliyor.
O da doğru. <laughs> Ama büyük ihtimalle değil.
Neyse öyle bir esir düşmediğimiz kalmıştı.
İnanılmaz ya.
O da olur.
Ne?
Bir esir düşmediğimiz kalmıştı. O olur.
Abi şimdi
Hmm.
Bir ara.
bir ara.
Aradan sonra buradayız.
Minare.